Sinan kullanıyor köşe vuruşunu. Levent ve pozisyondan yararlanamıyor Ankaragücü takımı. Tanju'nun güzel pası. Sol kanatta Aykut. Aykut ceza sahası içinde. Pası güzel, Tanju'nun golü de. Tanju'nun bu güzel golüyle bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Maçta on altıncı dakika. Yine Fenerbahçe atakta. Ankaragücü savunmasında büyük hata. Aykut yerde, Hasan Ceylan'ın yorumu, bu pozisyonda penaltı. otuzuncu dakika ve penaltı kazanıyor Fenerbahçe. Penaltının oluşumu ekranda. Tanju kullanıyor penaltıyı, durum iki sıfır. Ankaragücü sıfır, Fenerbahçe iki, gol Tanju, dakika otuz. Gerson, görüntülerimiz ikinci yarıdan koşuyor, Gerson yetişiyor ve fileleri üçüncü kez havalandırıyor. Fenerbahçe üç sıfır önde. Gerson tribünlere koşuyor, sambasını yapıyor ve yanına da Tanju geliyor. Evet, Fenerbahçe Ankara'da üç sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. Gol Gerson, dakika altmış beş. Oğuz'un akıllı pası. Ümit ceza sahası içinde ve güzel bir plase. seksen dördüncü dakika, Fenerbahçe dört sıfır önde. Zorlu Ankara deplasmanından Fenerbahçe üç puanla dönüyor. Ankaragücü sıfır, Fenerbahçe dört maçı.